Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz birlikte yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte kraliyet ailesi yapacağız. Gördüğünüz gibi otelimiz. Yani kraliyet evi gibi ama otel gibi de duruyor.
Yani evet.
Neyse. Kraliyet ailesi zaten otel gibi duruyor. Şimdi öncelikle karakterleri yapalım. Burası şimdi öncelikle üç katlı arkadaşlar. O yüzden bayağı...
Bir de yüklemeyenler yüklemesin.
Hayır, yüklesin yüklesin.
Yüklemeyenler bence yanlış söyledim.
Yanlış söyledim. Evet, şimdi önce yapıyoruz. Şunu ince... Evet.
Ve ailemiz bitti. Anne niye bunu taktık?
Evet. Bakın bu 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 Sena, bu ben, bu anne, bu baba, bu da küçük çocuk, bu da büyük çocuk.
Bu ben.
Bunlara bir ad bulalım bence. Bu Sena, ben, bu da ben zaten kendi ismimiz.
Ben
Annenin adı ne olsun?
kraliyet. Kraliyet kelebeği.
Ya ne alaka, öyle olmaz.
O zaman çocuğun adı bu olsun.
Adı...
O.
Hayır, çocuğun adı çocuğun adı Mila olsun.
O zaman bunun adı
Bunun adı hmm, neyse sonra buluruz onları. Tamam mı?
oyunda buluyoruz.
Tamam, oyunda belki bir isim buluruz onlara. Şimdi evimizi yapmaya git gitmeliyiz. Evet arkadaşlar, biz tüm karakterleri bitirdik ama çok uzun sürdü zaten, e, eşyaları daha yapmak da belki çok uzun sürebilir.
Evet acıktım.
Bu yüzden biz ikinci part yapacağız. E, ikinci part yarın gelecek arkadaşlar. Zaten Sena eve gittiğinde belki tekrar biraz devam eder, evi yapar.
Evet yapabilirim.
Yaparsa devamını da biz videoda getiririz zaten.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, videomuz işte bu kadardı. Part ikide görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın ki sonraki videolardan haberdar olun. Görüşürüz.